Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biz birazcık ev yaptık böyle kendi kafalarımızla. İnşallah e, siz yorumlarda kim daha güzel yapmış onu açıklarsınız. Şunu şöyle yapayım ya.
Yarısında kaldık. Bu arada ben varım.
Evet.
Hamza benim ismimi söylemeyi unuttu herhalde.
Evet.
Ben burada hiç miyim yoksa? Beni burada beni burada saymıyor musunuz insan olarak? Ben Hamza'yı saymıyorum, o doğru da.
Yok.
<laughs>
<laughs> Efe yok arkadaşlar bu videoda.
Ben varım. Efe yok.
Arkadaşlar bir de size kanalımı tanıtayım. Arkadaşlar anca Minecraft videoları gelecek. Anca bize ee, anca beş gün sonra anca farklı bir video gelebilir arkadaşlar.
İki tane hesap açmış çocuk ya.
Belki.
Bence hep Minecraft çek.
Belki gelebilir.
Arkadaşlar Baylol kanalına abone olun.
İsterseniz gelebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar e, Baylol kanalına, bir de B L F kitabı, bir de bunun bir tane daha kanalı var. E, Zıkkımın Kökü diye bir de şey var. <laughs> Üçümüz bir tane daha kanal açtık. Bizim milyonlarca kanalımız var arkadaşlar. Hepsine abone olmayı unutmayın. E, Star Hey Star diye bir tane kanal açtık.
Efe delirdi. Dıdıdın.
Hepimizin ama. Bir kişi, birimiz olmazsak kı-, e, kıyamet kopar. Onu söyleyeyim. Onu söyle yani. Çünkü üçümüzün kanalı. Değil mi?
Sen zaten çekemezsin çünkü Yağmur telefonu sende değil.
Evet, ikiniz de e, çekemezsiniz. Tek başınıza ikiniz.
Evet.
İlla ben de olacağım yani. Hmm.
Evet. Sensiz de olmuyor zaten.
Sanki sensiz oluyor. Sen, sanki sensiz çok oluyor. Çok hiç olmuyor sanki.
Şaka yaptık hala anlamıyorsun ya.
Şekilli şekilli yapmaya çalışıyorum. <laughs> Ama boş ver. Kafalarımız biraz gözükebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hamza benimki bitti.
Bir dakika değil.
Şimdi içini yapacağım ben.
Yap.
Eğer e, videoya yirmi like gelirse bütün vücudumuzu yapacağız.
Evet.
Bütün vücudumuzu. Benimki zor mu? Yok, çok kolay lan benimki.
Benim kolay. Gerçekten.
Efsane kolay. Bak.
Bakayım.
<laughs> Hiçbir renk yok ki zaten bende.
Benimki.
Seninki de efsane kolay <laughs> zaten.
Yan yana olduğumuz için arkadaşlar. Şimdi ben kapılara geçtim Hamzacığım.
Tamam.
Ben kendime beyin yapacağım.
Niyeyse hep iyi yapıyor arkadaşlar. Çok garip.
Bir dakika, fener çıkıyor mu bundan?
Benim aklımda daha güzel bir şey var.
He? Aa, fener çıktı lan. Fener alacağım. Bir de deniz feneri alacağım.
Hangisi?
Bak, bak şu ikisinden aldım.
He. Arkadaşlar e, isterseniz ben sürüm değiştirebilirim. Siz isterseniz böyle. Ama arkadaşlar mod gelemeyecek. Çünkü ben mod yüklemeyi hiç bilmiyorum. E, yorumlara yazarsanız yükleyebilirim.
Hangi modu falan.
İşte.
Ama nereden de yükleyeceğinizi, hangi uygulamadandır, internet sitesidir.
Evet. Evet. Evet öyle. Ben sabah yapayım. Tamam.
Bir zahmet.
Sen benimkini merak ediyorsun.
Yanımızda çilek var, onun için öyle konuşuyor.
Arkadaşlar. Deme ya, oruçlardır belki. Yazıktır, günahtır. Arkadaşlar bu ne?
Aşağıda şey yazarsın. Ee, bunu iftardan sonra izleyin.
Mantıklı. Yavuz çıldırırsınız. <laughs>
Ben bildiğim beyin yaptım.
Arkadaşlar e, bu kanal on abone olduğunda yüzümü göstereceğim.
<laughs> Daha sen bu kanalı yeni mi kurdun?
Evet.
Senin başka kanalın yok mu ya?
Var. Zıplım kökü.
Ha, bu başka hesabındaki kanal.
Evet.
Şimdi şey oluyor lan bende.
Arkadaşlar.
Bildiğin beyin yaptım ben lan. Çit alayım.
Vallahi bakayım.
Beyine çit alacağım. Beyin çit. Çit çit çit. Bence sen de yap. İçine çitten böyle meşaleler falan koy. Çok güzel olur.
Ben bir bin yapmayacağım ya. Arkadaşlar yorumlara yazın. Saçma değil mi?
Saçma mı? Ben de değiştireyim. Bana da biraz saçma geldi. Şu an beynimi kırıyorum. <laughs>
Ya. Benim
Arkadaşlar şu an ben beynimi kırıyorum. Şu ana kadar birbirimizin kafasına bir kere baktık. Şu an bak mesela Hamza'ya bakıyorum ama ama Minecraft'ta diyorum.
Evet.
Gerçek hayatta değil. Zaten her gün Hamza'nın kafasını görüyoruz. Her gün. Bir gün bile olmazsa olmaz yani. İlla bir gün dışarı çıkıp bakıyoruz yani birbirimize kafasına. Şu an aa Hamza, bence sen ne yap biliyor musun? Ee, ikimiz kendimize bir tane daha kanal açalım.
Bakma.
Sadece ikimiz.
Tamam.
İ- İsmini Boş Yapanlar kanalı yapalım. Bence güzel izlenir.
Boş yapıyorum.
Çok boş yapıyorum ben.
<laughs> Ya.
Acaba belki boş yapabilirim. Onun için yerim Hamzacığım. Ee, ben ten rengini şimdi buldum. Koy. Yanlışlıkla kırdım da.
Aga, aga ya.
Aga be diyeceksin lan ona. Aga ya değil. Aga ya değil. İçine televizyon falan koyacak mıyız?
Oha Efe.
Yani yünden falan televizyon yapılıyor ya. Onun için dedim.
Ya yapmayacağım ya.
Ben de hiç uğraşamam vallahi.
Ben de. Ben yatak falan koyacağım.
Hı, yeri yapacaksın değil mi? Ay niye info verdim?
Ne?
Yer. Yeri.
Yapacağım.
Yeri kırıp.
Yapacağım yapacağım.
Ben deniz feneri bile yaptım lan. Deniz feneri derken. Hani e, yukarı doğru böyle şey gibi ya.
Evet, tamam anladım anladım anladım. Anladım.
Aa, aslında bu şeye benziyor. E, ismi nedir? E, ismini unuttum lan. E, işaret fişeğine benziyor.
Ya. P U B G oynayanlar bile.
Hayır, P U B G'nin P U B G ile alakası yok. Ha, dur şuraya da koymam lazım.
Arkadaşlar ilk video.
İlk video mu lan bu?
Evet şu an ilk video.
Aga be, ben bilmiyordum. Dur, böyle oluyor mu? Böyle. Böyle de olmuyor. Ne zaman olacaksın kardeşim? Hmm, olmuyor. O zaman ben de girişini yapalım. Yapalım. Oh yeah. Aklıma güzel bir şey geldi.
Benim de aklıma güzel bir şey geldi.
Şey, evin yerine. Yer tarafına hani. Anladın sen.
Hiçbir şey anlayamadım.
Hamza ya işte toprakları kırıp evin yer tarafına koyacağız ya.
Ha, evet.
Ama çok lan. Bir dakika.
Çok güzel oldu.
Benimki şöyle bir şey olacak. Hmm. O nedir koysak lan?
Ne?
Nedir bundan? Çok saçma olur. Hmm. Nedir tuğlası? Kırmızı nedir tuğlası? Sence hangisi daha güzel? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu. Ne?
Teşekkürler. Aklıma güzel bir fikir geldi.
Bir şey değil canım.
Ya.
Biraz daha söyle. Sıkıntı var. Söyleriz kardeş. Burada rakip değil, dostuz biz burada. Sadece ne yapıyoruz? Ee, yapı yapıyoruz. Değil mi yani? Birbirimize akıl vereceğiz değil mi? Hiçbir cevap vermiyor. Ağzının ortasına çakasım geliyor ama.
Ben içimden cevap veriyorum.
Aga be. Lan aklıma efsane bir şey geldi. Uy çok güzel uyumlu olur lan. Hamza sen halı koyacak mısın?
Halı?
Hı.
Yok.
Hamza böyle şey crafting table, sandık, yatak falan koyacağız değil mi? Böyle yemek masası falan koymayacağız.
E, yok yok.
Hiç uğraşma. Gerçek Minecraft'taki şeyi yapalım.
Evet, ona benzeyen bir şey yap. İstiyorsan tabii.
Böyle şey mutfak yapmayacağız. <laughs> iki artı bir ev gibi.
İstediğin gibi yapabilirsin.
Hayır hayır öyle yapmak olmasın be. iki artı bir ev gibi. <gasps> Ooo gabe. Dur lan. Aklıma efsane bir şey geldi. Ama deneyeceğim. Dur sesini kısayım da. Dur stop.
He. Anladım ben seni.
Ne? Hamza söyle ne?
Disk. Disk al.
Hayır Hamza o çalışıyor mu bu sürümde?
Bilmiyorum, onu denemedim hiç.
Disk on bir. Çok korkunç.
Evet arkadaşlar, denemiş olabilirsiniz. Bilgisayarınız varsa hemen bir Minecraft yükleyin ve deneyin. <laughs>
Ama e, enayilik et, edip paralarından almayın.
Evet. Yükle Nasıl yüklenir ben atacağım arkadaşlar.
Hı, bilmiyor ki.
Biliyorum.
Benden öğrenirsin. T-Launcher ama. T-Launcher. Lan oğlum T-Launcher nokta org'de kayıt ol falan filan işte.
Arkadaşlar Efe çok
Dur ben diski deneyeceğim ya. Vallahi umurumda bile değil.
Allah.
Yok yok o.
Olmuyor ya. Biz.
Efe dersin varmış.
Yok.
He?
Yok.
Annen öyle diyor, dersin var.
<laughs> Şaka yapıyordur o. Arkadaşlar babam geldi de. Şaka yapma herhalde. Uf, çok güzel oldu ya. Çok güzel yaptım oğlum.
Hani kötü yaparım dedim.
Normal ev yapsaydık ama.
He. O zaman. <laughs> Belki sen yenerdin.
Şimdi yargıya başlıyoruz Hamza. Kafadan ev. Şimdi. Ee, aklıma uy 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 uy. Aha! Şu an aklıma gelmeyecek kadar bir sürü şey geliyor.
Gerçekten.
Evet.
<laughs>
Aklıma bir sürü şey geliyor şu anda. Allah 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 Allah, hepsinden hepsinden.
Ye ye üç.
Yeah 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 come on come on oh yeah come on hey hey. Ee, ha. Ya niye bu kadar aklıma şeyler geliyor ya? Bir dakika. Uf, uf. Koy bundan. Şöyle.
Benimki fena oldu ha.
Benimki de güzel oldu.
Benim, seninki güzel, benimki fena. <laughs>
Çok kötü yani. Fena çok kötü demek aslında.
Gerçekten. Yağmur geldi arkadaşlar.
Evet. Yağmur.
Yağıyor.
Evet. Seller akıyor.
Yağmur.
Oo yeah.
Teşekkürler.
Aa, annem bitirdi mi?
Yapıyor oğlum.
Hı. Aga be. Yiyecektim şimdi. <laughs> Ee,
Aa, korkma.
şimdi. Ee, şuraya e, müzik diski.
Ne yapıyorsun ya?
Boş ver, boş ver.
Allah. Sen olmazsın herhalde. Yani çok acı.
Ben? Ben niye alayım?
Ha.
Zaten bizim evde var.
Annem mi yapıyor?
Evet. Başka kim yapabilir? Mantık olarak.
Bazen de biz, babam yapıyor biliyor musun? Ya.
Neyden? Bundan.
Yemekten.
Oha! Ha tamam.
Belki dışarıdan aldınız.
Dışarıdan mı aldık?
Hı.
Yo. Ama belki değil mi?
Hayır işte.
Hmm, şöyle bisikletimiz.
Hayır, üstüme dökülmemiş.
Hamza niye bakıyorsun? Bakamazsın. Çok değişik bir şey. Çünkü sonra bakacaksın. Tamam mı? Tak, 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 tak. Tamam. Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben şu yemeği bitirip geliyorum.
Bence, bence, bence.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bunun ağzında kaldı tabii ki de.
Fena oldu benim. Arkadaşlar
Evet.
ben çok güzel olmadım arkadaşlar.
Sakın.
O küçücük köpeklerden.
Ha, küçücük köpek mi?
Zannettim. Değil mi?
Oha, aklıma bir şeyler daha geldi.
Ya. Her zaman geliyor zaten aklıma bir şey.
Tam kapıyı yapayım diyeceğim ama başka bir şeyler daha geliyor. Çok güzel. <laughs>
Arkadaşlar komik sahneler bir yönde. <laughs>
Benim evim tamam gibi.
Evet. Benim de tamam gibi.
Bir şey eklediğim anda bitiyor. Bir şey.
Gel. Hmm.
Sandıkların içine bir şey koymayacağız değil mi?
Yok ya. Koymana gerek yok.
İki saat uğraşmaya hiç gerek yok.
Evet. Hiç gerek yok.
Benim evim bitti. İstersen seninkine bakabilir miyim?
Hayır.
Lütfen ya. Ha dur, hayır bitmedi bitmedi bitmedi. Şimdi bir şey daha aklıma geldi. Hamza bitmedi.
Video kaç dakika oldu?
Ee, on sekiz.
Bir arada herkes...
Arkadaşlar.
Allah videodaydım doğru.
Hoş geldin hayat. Dırı dırı dırı. Şimdi diyorsunuzdur ne diyor lan bu Hamza, sabah yapsan güzel olurdu ama.
Ne diyorsun?
Aga be.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ev yarışması.
Ev yarışması. Kafalarımızı yapıyoruz.
Kafalardan ev.
Kafalardan ev.
Doğru değil mi?
<laughs> Doğru.
Niye yemiyorsunuz meyveleri?
Çünkü işimiz var.
E, videoya çok olmasın diye yani.
Arkadaş daha yeni çekiyorum videoyu.
Arkadaşlar, sen Minecraft kanalımı açtın yine.
Evet.
Arkadaşlar prodüksiyon çok sağlam.
Nasıl ya?
Pro ne?
Prodüksiyon. Siz mi bilmiyorsunuz?
Hayır. <laughs>
Prodüksiyon mu?
Kamera arkası yani. Çok sağlam. Baksana bebek var.
Ha.
Me- meyve var.
Neyse.
Celal çektiğim anda bitiyor. Ben, ben çektiğim anda biter benimki.
Ne çektiğin anda?
Ee, benim Celal çek, ben kendime Celal çektiğim anda biter.
Ne çektiğin anda?
Güler. Güler.
Hani eşyalan gidiyor hepsi.
Clear.
Evet işte ya.
Güler. <laughs>
Benimki bit.
Benimki bitti.
Ya şimdi aklıma bir şey gelecek, çok kötü olacak ya. Bir dakika bir evime bakayım. Etraf falan. Acaba unuttuğum bir şey mi var ya?
Oha, çok güzel yapmışsın.
İnşallah. Şurayı kırsam mı?
Kırk.
Son dokunuşları yapalım mı?
Son dokunuşları yapalım.
Ya end kristalini koymak istiyorum ama ev patlar diye çok korkuyorum. End kristali var ya.
Koy be.
Patlar yoksa.
Ha.
Böyle ona dokunduğunda patlıyor ya. Çok kötü oluyor.
He.
Tamam benimki bitti galiba ya.
İki dakika, daha benimki bitmedi.
E bitti dedin.
Bitmedi artık.
Bitti.
Hayır.
Benimki bitti.
Ha tamam.
İkimiz ilk senin evden başlayalım.
Tamam. Bitti.
End kristali koyuyor ya. Hamza çaldın ha benden.
Söylemeseydim.
Dokunurum ki onlara.
Ne?
Dokunayım mı onlara?
Hayır.
Yanlışlıkla dokunuyorum ben onlara işte.
Niye?
Bence onun Ana kaleyi kır kaldır bence onları.
Ana kaleyi kırdı zaten.
Ee, ana üst, havada mı duruyor?
Evet.
Aga be Hamza, El Fatiha patladı onlar.
Hadi.
Hamza ilk seninkine. Hamza bak.
Tamam.
Uf. Hamza yanlışlıkla şimdi dokunursan. Oo. Bir dakika bana bak. Bana bak bir. Lan bir bana bak. Hı. Böyle dur, arkasına da bakayım. Sen yanlış yapmışsın. Arkan kırmızı Hamza senin.
Ben arkamı göremiyorum ki Efe.
E söyleseydin, arkana baksaydın arkan kırmızı ondan.
Hadi gel Efe. Evin içine bak. Gel.
Aa. Ha bir de iki katlı.
Evet, gel.
Ay ben de bu kaldı.
Hadi.
Vay güzel olmuş.
Hmm, güzel olmuş.
Yukarı bak. Gel gel yukarıda.
Hmm.
Yukarıda gel.
Artı iki katlı ya.
Üç kişilik.
Hmm. Üç kişilik.
Evet.
Benimki tek kişilik yani. Senin her yerin zaten şey. Tamam, şimdi benimkine bakalım. Hamza dur. Dur.
Bu dünya kimin?
Benim.
Hamza'nın. Bana bak Hamza. Şimdi bak. Benim evim.
Sana bakalım.
Efekt güzel mi? Efekt. Bak. Bak.
Helal. Ya.
Güzel mi?
Kapı nerede?
Arka tarafta.
Hadi.
Niye?
Nasıl girebiliyoruz? Öf, arkadan mı? Ben önden yaptım.
Önden mi? Tamam. Benim arkadan böyle.
Oha.
Bak.
Evet, ne yapmışsın ya?
Benimki. Güzel değil mi? <laughs>
Oha değersen ne oluyor oraya?
Bunu için.
Neye değersem?
Ben olsam Efe, Efe bak bunun içine de ev yapardım ben.
Portala.
Bunu e, e,
Bu kadar mı? Bitti mi?
Evet.
Oha çok küçük.
e ama hangimiz kazanır? Ben mi diyeceğim? Efe mi ben mi?
Ha, Yağmur Hamza diyeceğim. Biliyorum. Dur ben içi en, ende gittim. <laughs> Ende de gideyim.
Gelsene. Videonun sonuna geleceğiz.
Ana ben ende gittim.
Bir dakika.
Çok güzel yerde doğdum lan.
<laughs>
Aa.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ee, siz de beğenirsiniz inşallah.
İki dakika yanına gideyim mi? Bir dakika yanına gideyim.
Ne?
Benziyor muyum? Ona bak.
Hmm. Ben benziyorum.
Sen git oraya.
Anne.
Benziyor. Bence.
Hamza benziyor. Hamza seninki benziyor ama şey sıkıntı.
Ne? Ne?
Bir şey diyeceğim.
En sıkıntı Gelmiş mi?
Şura niye değil?
Orası yok çünkü.
Dur koyayım buraya da odaya gidemeyiz buradan çünkü.
Hamza'nın arkası aslında kırmızı.
Bana ne?
Yedin mi iki tane?
Evet.
Hamza'nın
Hamza niye yemedi?
Ben bir tane. Yiyeyim bir tane daha.
Yiyebilirsin onları.
Açım zaten.
Hamza'nın arkası kırmızı.
Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.